Abuzer kardeş, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi de niye böyle konuşuyorsun?
Böyle konuşmamın bir sebebi var. O da elime bu gördüğün tesbihi aldım. Tesbihi alan kim olursa olsun böyle konuşmaya başlıyor. Bakın bırakıyorum tesbihi. Konuşmam bir anda düzeliyor. Aldım elime, konuşmam böyle oldu. Abuzer, bu da demek oluyor ki bu bölümde tır yapacak.
Çok güzel abi de şu konuşmanı bir değiştirsen güzel olacak sanki.
Tamam kardeşim, bırakıyorum tespihi. Videoda giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, Fakirden Zengin Abuzer'in on ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde artık modifiyeli tır yapıyoruz. Alkış.
Hangi tır alacağız abi? üç tane tırımız var. Scania, Amerikan, D A F.
Bence buradan D A F almamız lazım. En karizması bana göre D A F. Modifiye etmesi de oldukça kolay ve güzel oluyor. O yüzden direkt videonun başında satın alımı gerçekleştireceğim. Ama bir saniye, bir saniye, bir saniye. En son Optimus Prime'ın bacağı kırıktı. Artık düzelttim. Çünkü güzel bir like sayısı atmışsınız. Bu videoda aynı şekilde daha fazla fakirden zengin istiyorsanız
Like atın.
videoda giriş yaptığımıza göre satın alıyorum, satın alıyorum, aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Abuzer'cim bakayım yakışmış mı? Valla faç olmuşsun. Tesbihi de elime aldım. Abuzer'cim istersen sana da verebilirim.
Yok abi teşekkür ederim, ben böyle iyiyim ya.
İyi Abuzer'cim sen bilirsin. En son biliyorsunuz rally yarışması yapmıştık ve Abuzer birinci ve ikinci olmuştu iki yarışmada. Bu arada bir kirlenmiş. Hemen bunu bir temizleyelim, bir bıcı bıcısını yaptıralım. Arayüzü de tamamen değiştirdim. Kameramın yerini de değiştirdim. Böyle daha güzel, net bir şekilde görebileceksiniz. Haritada bayağı bir büyüdü. Olmadı biraz daha büyütebilirim, bilmiyorum. Hemen şöyle bıcı bıcımız yapılsın. Klan görevlerimiz var yine. Onları yapacağız. Hala klanda dünya genelinde ikinci sıradayız. Vallahi bu Red Bull T M çok güçlü çıktı arkadaşlar. Hiçbir şekilde puan kaybetmiyorlar. İkinciliği korumaya devam edeceğiz. Görevler basit zaten. Abuzer valla beş kilometre koşman lazım oğlum. Bu aralar biraz göbeklendin zaten. Burger ye ye. Bütün burgerleri satın almıştık. Onların parasını da toplamak istiyorum. Ama öncelikle bir beş kilometre koş. Ben de evde koşacağım.
Yapacak bir şey yok abi. Koşacağız. Hadi bakalım koşalım.
Tamam, Abuzer koşarken ben de evde koşacağım. Ulan Abuzer şehir değiştirdik lan. Bakalım ne kadar olmuş, bir dur. Bir nefes al bakayım, dinlen. Daha bir kilometre olmuş.
Abi şimdiden ölüp bittim. Bu nasıl zor görev ya?
Yapacak bir şey yok abi. Yediğin burgerler bir gün seni tırmalar. Koşmaya devam. Sonunda bitti galiba. Abuzer vallahi helal olsun.
Abi öldüm bittim abi. Ben eve gideceğim, yatacağım ya. Gidiyorum ben. Hadi abi görüşürüz. Gidiyorum ben yatmaya.
Abuzer harbi gitti yattı uyudu lan. Neyse arkadaşlar o dinlensin. Biz de o sırada tırımızı modifiye edelim. Abuzer seni almaya geleceğim. Hatta tırla geleceğim. Merak etme sen. Uzun zamandır tek başıma kalmamıştım. Ama zaten hızlandırma seansına gireceğiz. Güzel bir modifiye yapmak istiyorum tırımızı. Elimden geldiğince detayları yapmaya çalışacağım.
O zaman ben kaçazı.
Shorty gon' jack that, bang that, drop that, hit that, pack that, kick that, send that, flick that. Hey, look, whoa, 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 whoa. Hay siete demonios tratando de controlarme. No me quiero ir al infierno, pero ellos quieren llevarme. Hey, look, whoa, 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 whoa.
Evet, tırımız bitti arkadaşlar. Yine bir, bir buçuk saat harcadım. Karşınızda Akhan Lojistik tır. Şöyle tüm detaylarını ince bir şekilde göstermek istiyorum. Sonra Abuzer'in yanına gidip onu bu rahatsız edici kornayla uyandıracağım. Evet, gerçekten rahatsız edici. Öncelikle tırımızda herhangi bir ışık kullanmadım. Bu sefer ışıksız, ufak detaylar olan bir tır oldu. Hemen ön kısma bakalım. Ön kısımda D A F yazdım ve logosunu birebir yaptım. Bir tane Türk bayrağı, bir tane Almanya bayrağı. Neden olduğunu birazdan söyleyeceğim. Yukarıda Allah korusun yazımız var. Çok belli olmasa da cama yazılmış gibi olsun diye bayağı bir parlaklığını kıstım. Hemen yukarıda bir adet sunroofumuz var. Aynen bu şekilde. Yan tarafa baktığımız zaman en çok uğraştığım şey zaten şu kuş figürü. Daha doğrusu kartal figürü. Bu bizim logomuz. Akhan Lojistik'in logosu. Bayağı da güzel oldu. Bayağı bir havalı oldu. Tam kapının köşesine de bu şekilde ufak etiketler yaptım. D A F'ın logosu, Türkiye bayrağı, Almanya bayrağı, son olarak da Avrupa Birliği. Bu şekilde bir tırımız oldu. Almanya bayrağının olayı ise şu. Biz gurbetçi bir tırız. Almanya merkezli şubemiz var. O yüzden hem ismimiz de Akhan Lojistik yerine Logistic yazıyor. Yani İngilizcesi. Bu şekilde Avrupa'da sefer düzenliyoruz diye düşünebilirsiniz. Tırımız gayet güzel oldu. Şimdi Abuzer'in yanına gidiyoruz. on üzerinden puanım tıra dokuz oluyor. Sizin puanınız ne? Yorumlar kısmında yazın. Şimdi Abuzer sen bittin oğlum. Seni bir uyandıralım bakalım. Evet, villamıza da geldik. Kornamızı çalalım hemen. Kalk lan Abuzer. Kalk oğlum. Kalk lan.
Ya ne oluyor dışarıda bu gürültüde ne ya?
Kalk lan Abuzer. Kalk.
Aa altında lan. Abim mi gelmiş yoksa? Tamam tamam çatlama geliyorum ya. Şu kornaya basma artık.
Oo Abuzer Paşam hoş geldin. Biraz geç geldin ama sonunda gelebildin.
Abi çok yorulmuşum. Neyse ki biraz dinlendim. Artık iyiyim. Çok güzel tır yapmışsın. Eline sağlık.
Eyvallah abicim, eyvallah. Artık bu tır bizim tırımız ve asla satmayacağız. Galerimizde duracak. İsmini artık yorumlarda siz belirlersiniz. Aslında kartal falan olabilir. Çünkü kartal var logomuzda. Artık onu siz bileceksiniz.
Tırcılık yapacağız mı abi?
Evet abim, artık sefere başlıyoruz. Hatta gel bin arabaya, artık başlayalım. Görevimizi alalım. Hemen elime tesbihimi alıyorum. Evet, bir anda konuşmam değişti, farkındayım. Tırcılığın kurallarından bir tanesi, pencereye öncelikle kolumuzu böyle koyuyoruz. Aynen bu şekilde. Tespihimizi de vitesimizin üstüne takıyoruz. Olayımız bu. Uzun bir görev almak istiyorum. Bayağı bir uzun. Buldum on beş kilometre. Buradan City ikinin göbeğine kadar gidiyoruz. Gayet güzel. Direkt bunu alalım.
Abi yolculuğa başlamadan önce bir benzinliğe girelim. Hem görevimiz var hem de benzinimiz bitmesin.
Güzel fikir abicim. Birazdan doldururuz. Aa, burgerin oradan alıyoruz lan. Bizim burgerin oradan. Aa, biz burayı satın almamışız lan Abuzer. Hemen burayı da satın alalım.
Gözümüzden kaçmış abi. Neyse ki burada da hamburger yiyebilirim. Bir çıkmadan yiyip geliyorum. Leziz.
Abuzer'in bu burger sevdası beni koparıyor. Hadi yolculuğa başlayalım artık. Uf, karlı havada çok güzel olur. Şöyle iç kameraya geçeceğim. Çünkü iç kameradan kullanması aşırı zevkli oluyor. Üf, hem kar yağıyor hem de bir yandan yolculuğa başladık. Aynaları da gösteri açtım. Şuradan aynalara bakacağız. Grafiği de biraz kökleyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz güzel gözükmesini istiyorum çünkü. Gayet iyi. Gündüz gece döngüsü yapacağım. Oraya vardığımızda büyük ihtimalle gece olacaktır. Şöyle yolculuğumuzda başlamadan benzinimizi alalım. Evet arkadaşlar, tesbihini aldım. Abuzer'cim sana da bu çok yakışır. Al bakayım.
Eyvallah abi. Abi sesime ne oldu?
Tespihin etkisi Abuzer'cim. Tespihin etkisi. Artık bu tespih bizim dayı itemimiz. Bunu aldığım anda dayıya dönüşüyorum. O yüzden bırakacağım artık. <laughs> Yolculuğa başlayalım. Depomuz da doldu. Hadi bakalım yolculuk başlasın. Birazdan kar yağışı duracak zaten. Şu trafiği de arttırdım bayağı bir. Trafikte bir bunlarla kafa patlatırız. Devrilmeden, bir sıkıntı olmadan gidersek çok iyi. Biraz biz çılgın bir tırcıyız arkadaşlar. Sollama yapabiliriz. Aman dikkat, devrilmeyelim de. Sollama yapabiliriz. Bizim için sıkıntı yok. Zaten şimdi ana yola geldik. Buradan itibaren hızı sabitleyip arkama yatacağım. Ama öncelikle şuradan bir sollama yapmam lazım. Aynen böyle. Abuzer bu işi kavradı ne?
Tabii abi ne sandın? Ben doğma büyüme tırcıyım zaten.
Aynen abicim aynen. Sen bir arabaya taklat da ben seni <laughs> göreyim sonra. Bir üç kilometre önümüzde dinlenme tesisi var. Orada dinleniriz iki üç dakika. Abuzer çişini yapar. Değil mi lan Abuzer?
Ya abi bana diyorsun sonra kendin garip garip şeyler söylüyorsun.
Pardon abicim, kusura bakma. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Tünele girdik, ışığımızı yakalım. Hop bir solla. Allahu Ekber. İlk kazamızı yaptık. Ya hadi hocam, illa sizi tollayayım mı ya? Onunla gidiyorlar burada. Aha, B M W'li sol şeride geçecek. Biz de o anda geçeriz. Lan B M W'li ne yapıyorsun? Allahu Ekber. Abiler bir sağ çek. Bir sağ çek. Dur in bakayım arabadan.
Ne oldu abi?
Çıkar oradan Levi'yi. Çıkar oradan.
Çıkarıyorum abi, aldım.
Ya nerede lan o B M W'li? Aa sensin. İn lan arabadan.
İnmiyorum lan. Ne yapacaksın?
Ha demek inmiyorsun ha. Abuzer kır oğlum şunu camını.
Uaa!
Siz sakın bunu trafikte denemeyin. Yolumuza devam edelim. Dinlenme tesisimiz burası değil, bir sonraki yer. İleride kaza mı var? Galiba kaza var. Allah kurtarsın. Evet, dinleneceğimiz yere de geldik. Satın aldığımız otelin ta kendisi. Şöyle aracımızı biz buraya bırakalım. Aynen şu şekilde.
Abi biriken paraya bak.
Harbi baya bir para birikmiş. Hemen alalım. Mis. O zaman akşam yolculuğuna devam edeceğiz. Tırı da oraya park ettik zaten. Hadi Abuzer'cim bir uyku çek gel bakalım.
Güzel bir uyku çektim abi.
Güzel abicim, o zaman yavaştan gidelim. Zaten çok az bir mesafe kaldı. Gece de olmuş zaten. Şöyle farlarımızı yakalım. Üf, mis gibi aydınlatıyor farlar bu arada. Geri geri buradan çıkacağız. Bir sıkıntı olmadan çıkmak istiyorum. Çok güzel, çok güzel. İyi gidiyorsun Abuzer. Gel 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 gel. Çok iyi. Buradan devam edelim artık. Gece yolculuğu da zaten bir başka oluyor biliyorsunuz. Arkadan müziğimi açtım. Hadi bakalım yolculuğumuzu bitirelim. Hocam hemen bir sollayayım seni. Buradan sağa geçeceğiz zaten. Şehir içine doğru. Neredeyse varmak üzereyiz. Abuzer'cim buradan sola döneceğiz. Sinyalimizi verelim. Şöyle dönüşü gerçekleştirelim. Bu A V M'lerden birine galiba burger götürüyoruz. Ve tam olarak şu sol tarafa park edeceğiz. Şöyle yayaları ezmeden tam oraya girmek istiyorum. Tek seferde yaparız bunu. Aynen, tek seferde şöyle kargomuzu bırakalım. Gayet güzel. Görev başarılı Abuzer. İn bakalım. Evet, Abuzer'le beraber güzelce tırcılığımızı yaptık. Gayet güzel oldu bizim için. Artık ana menüye dönebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla Abuzer istiyorsanız kesinlikle beğenmeyi unutmayın çıkmadan önce. Hoşçakalın arkadaşlar.